2024
Yeni asgari ücret için geri sayım devam ederken bomba bir iddia kulisleri çalkaladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aklındaki asgari ücret zammı herkesi ters köşe edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücrette herkesi ters köşe edecek. Asgari ücret zammı için dudak uçuklatan rakam, asgari ücret zammı 2024 son dakika gelişmeleri çalışanlar tarafından yakından takip ediyor. Çalışanlara iyi canlandıracak yeni iddia gündeme bomba gibi düştü. Asgari ücret zammı öyle bir rakama gelecek ki herkes ters köşe olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aklındaki yeni asgari ücret çalışanları adeta sevinçten havalara uçuracak.
Peki
Asgari ücret zammı ne kadar olacak?
2024
Asgari ücret kaç TL olacak?
2024
Yeni asgari ücretin belirlenmesi için Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantıları başladı.
Yeni
Toplantı 18 Aralık tarihinde yapılacak. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısına kısa bir süre kala kamuoyunda 15 ila 16,000'lik bir rakam konuşuluyor. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aklındaki asgari ücret bundan çok daha yüksek. Gazeteci İsmail Saymaz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın herkese ters köşe yapmaya hazırlandığını duyurdu.
Peki yeni
Asgari ücret ne kadar olacak? Asgari ücret zammı kaç TL olacak? Asgari ücret zammı için geri sayım başladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını 11 Aralık tarihinde yapmıştı. Toplantı sonrasında yapılan açıklamalarda henüz rakam konuşulmadığı belirtilmişti.
Yeni
Toplantı ise 18 Aralık'ta yapılacak.
Kamuoyunun
Asgari ücret beklentisi 15 ila 16,000 bandında oldu. Asgari ücret zammı için yapılacak görüşmelerde hükümetin bu rakamlar üzerinde durduğu iddia ediliyor. Diğer yandan asgari ücrete bu yıl tek zam yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada tek zamla bu işin çözüleceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları daha asgari ücrete tek zam yapılacağı yönünde oldu. Her ne kadar tek zam konusu çalışanları pek tatmin etmese de asgari ücret zammı ile ilgili yeni gündeme gelen iddia herkese sevindirecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan herkesi ters köşe yapacak. Gazeteci İsmail Saymaz asgari ücret zammı ile ilgili bomba gibi bir iddiayı gündeme getirdi. Şu anda kamuoyunda 15 ila 16,000 teralitre asgari ücrete sıcak bakıldığını belirten İsmail Saymaz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aklındaki rakamın ise çok daha yüksek olduğunu söyledi.
Kamuoyunun
15 ila 16,000 teralitreye alıştırıldığını ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın herkese ters köşe yapmaya hazırlandığını belirten İsmail Saymaz, asgari ücretin 20.000 TL olabileceği iddiasında bulundu. Yaklaşan yerel seçimleri işaret eden İsmail Saymaz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın büyük şehirleri kazanmak istediğini bu sebeple de asgari ücretlinin gönlünü almak için yüksek bir zam planı olduğunu öne sürdü.